İyi bayramlar.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Biz kahvaltıyı hazırlıyorduk. Böyle e, anneannem, annem, annem hazırlıyordu aslında. Ben salonları topluyordum o sırada. Geldim baktım annem pembe tabakları kullanmış. Ben onları çok <laughs> seviyorum çünkü. Patates kızartıyorlar. Bu patates kızartması dün e, ben video çekmedim. E, dünkü dün akşam işte hani son iftarımızda patates kızartması vardı. Oradan kalmıştı. Kahvaltıya kızartırız demişlerdi. Ondan sonra biber kızartacaklar. Yumurta haşlanıyor. Bir de e, dolapta su böreğimiz vardı. Yani bayram için açtığımız. O çıkartıp ısınılacak. Ben bardakları falan koyayım o sırada. Temizliğin kokusu oraya doğru geliyor mu kızlar? <laughs> Bilmem ama yani kimse yok, gelen giden yok, maalesef ki yasak var. O yüzden e, o kadar uzun vaktimi ayırdım ki şu mutfağa, canım sıkılıyor yoksa. Güzelce temizledim, her şeyi kaldırdım falan. Şu, Allah kameraya vurdum. Şu dolabımıza takılacaktı, takılamadı. Yasaklar falan gel, girdi. Öyle kaldı. Dolapların içlerini bile düzenledim yani sıkıntıdan. Ee, şey balkonda fırının içini falan temizledim. Açtım kurusun diye. Sonra tepsilere falan yerleştireceğim. Burasını böyle kaldırdık. Ee, burayı süpüreceğiz. Yerlerin tozunu alacağız. Bu bayram şekerliklerimiz boşalmıyor maalesef ki. Dolu kalıyor. Rabbim e, misafirimizin, yani sağlıklı tabii ki, imanla inşallah, huzurla misafirimizin eksilmediği bayramlara tekrardan bizleri kavuştursun. Bugün aklıma böyle e, mutfakta çok zaman harcadım dedim ya. E, böyle bulaşık falan yıkarken düşündüm de eskiden böyle hani ara, aramayıp ondan sonra e, gelmeyip mesajla bayramı kutlayan kişiler şu an gitmeye, aramaya, görüntü konuşmaya ne kadar muhtaç kaldık. Hani o kişiler içinde zaman zaman biz de vardık. E, eski bayramları özledik derken eski bayramların, yani o söylediğimiz bayramların tadını, kıymetini, değerini şimdi anladık. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Hem hastalıktan kurtulalım hem birbirimizden ayrı geçirdiğimiz bayramdan kurtulalım. E, kurtulalım derken yani birlik ve beraberlik içindeki bayrama erişelim inşallah. Öyle. Anneannem yine yemeğe girişmiş ama mis gibi kavrulmuş soğan kokuyor. Ve menüde bugün zoraki yedim kuru fasulye.
Bunu zoraki yemeyecek.
Bu annemin aldığı fasulye mi?
Bu evet çok güzel bir fasulyeymiş.
Güzel. Evet.
Görünüşü çok güzel. Bir de şey diyor musun?
Bir tabak iki tabak yiyor musun?
<laughs> Ben arkadaşlar kuru fasulye hiç sevmiyordum. Ağzımıza sürmüyorduk Fatma ile ben, değil mi anneannem?
Evet.
Anneannem, e, şimdi anneannemden başkasının fasulyesini yemiyoruz. Anneannem çünkü gerçekten çok güzel yapıyor. Fasulye de de etkili herhalde, bilmiyorum. Çünkü çok seçerek alıyorlar. Yani öyle her fasulyeyi almıyorlar. Bakalım iki tabak yiyecek miyim akşama <laughs> yani. Pek sanmasam da acıktım ben ya. Pirinç ıslamış. Mükemmel geçiyor bayram. Çok yoğunum.
Ay bana bak, bu boğazda olmasa ne olacak? Hep patlayacak.
Dede çok yoğunuz değil mi? Bayram mükemmel geçiyor.
Evet. Çok kalabalık var ya.
Çok çok.
He, kedi gibi kaldık evde. Olacak iş değil ya.
Bak bakıyorum da hep isyan, hep isyan, hep isyan.
Eski bayramları özledik diye diye eski bayramları hakikaten özledik ama şu an.
Hmm.
Şimdi e, üzerimi giyindim, başımı bağladım. Şu iki kaşımın ortasında çıkan arkadaşa. Onun da bayramı mübarek olsun. Ee, şey markete gideceğim. Ama giyindim. Markete, markette açık mı onu bile bilmiyorum. Bu arada az önce video çekeceğim diye. Şu duvarın, duvarın boyası yarım kaldı bu arada. Yasak falan girince bitsin. E, yapmaya gelecek arkadaş. Şu kavanozu telefon arkasına koyayım. Böyle dik dursun telefon derken <laughs> turşu suyu döktüm telefon arkasına. Ee, şey diyeceğim. Ben markete gideyim. Bakayım markette açık mı? Birkaç tane alınacak var. Ay hava çok güzel. Ben de bayağı spor giyindim. Şöyle bakar mısınız? Hırkamın güzelliğine. Bunu Trendyol'dan almıştım ve bir dakika size göster göstermem lazım. Önemli. Kolları şöyle, tabii ben katlayarak kullanıyorum. Ee, biz Fatma ile ablamla falan böyle görüntülü bayramlaştık. Ondan sonra böyle görüntülü konuşurken aklıma geldiniz. Sizler ikisini de çok seviyorsunuz. Çok sağ olun. Ee, o görüntülü konuşmalardan hızlandırılmış bir video çektim. Ee, ben markete giderken siz onları izleyin. Sonra ben geleyim.
Evet kızım, bir sönük bayram daha geçti. Bu seneki bu pandemi dolayısıyla ne çok zor durumda kaldık ya. Evde kedi gibi kaldık yani. Ben bir an evvel bu yasak bitse de memleketime geçsem diye dört gözle bekliyorum. Çok sıkıldım. Bir Eminönü yapamadım.
Ya dede evet, sen çok gidiyordun Eminönü'ne.
Gidiyorduk da dediler şey, gidemedik yani.
Demedik. <laughs>
Yok o yasak, yok bu yasak, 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 böyle kaldık kızım. Allah'ım bu ülkemizin başından bunu bir an evvel def eylesin.
Amin.
Bu memlekete büyük bir zulüm oldu yani. Ama inşallah iyi olur. Bundan sonra inşallah iyi olur.
Amin inşallah.
Bilmiyorum kızım. Ne diyeyim ya. Yani sözün bittiği yer yani çok şeyiz yani. Ya dua ediyor başka.
Çok perişan haldeyim.
Evet.
<laughs>
Allah'ım hepimizin sonunu hayırlı etsin.
Amin.
Allah'ım sonunu hayırlı etsin.
O zaman takipçilerimizin de bayramını kutluyoruz.
Bütün takipçilerimizin, bütün eş, dostun, herkesin bayramını tebrik ediyorum. Allah neşe bayramlara sağlık, sıhhat içerisinde kavuştursun. Bir daha.
<laughs> Hatice'min takipçi, takipçileri. Hayırlı bayramlar, bayramımız hayırlı olsun, huzurlu olsun, mutlu olsun, sağlıklı, sıhhatli olsun. Nice nice güzel bayramlar. En son kötü bayramımız böyle olsun. Bundan sonra olmasın.
Birbirimizden uzak.
Uzaktayız ama yine de telefonlarla sesimizi duyurduk. Görüntülü konuştuk. Ya buna da hamdolsun. Toprağa girenlerle hiç görüşemiyorsun. Bu hastalık inşallah bitecek. İnşallah bitecek. Hep beraber böyle uzaktakilerle da kucaklaşacağız.
Kucak kucağa. Aa, annemle biz bayramlaşmadık.
Niye sus burada? <laughs>
Yeni aklıma geldi.
Ya bu Hatice. Ama Ali'den oldu.
Evet ya.
Hatice benimle bayramlaşmadı şimdi şeydi. Hadi bayramlaş.
Bayram mübarek olsun anne.
<laughs> Hadi senin de bayram mübarek olsun.
Sen de harçlık vermeyi unuttun.
Tabii.
<laughs> Ya e, kardeşim dün kolunu incitmiş.
Sen bana ver, ben sana veririm. <laughs>
Alçıya falan alındı. Sabah hastaneye falan götürdük. O yüzden e, şey sabah o konu olunca kahvaltı sofrasında unuttuk biz bayramlaşmayı.
Aynı öyle oldu. Onu görünce çok üzüldük. Bayramlaşmayı unuttuk.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir de bayram sevin şeyi yok bak.
Öyle. Hadi geçelim.
Tatlı açtım.
Islamadın.
Islamadım tatlısı, baklava açtım, şerbetini koymadım. Sarma sardım, pişirmedim. Çünkü kimse gelmiyor çocuklarımdan.
Ka- Kardeşlerimden. İnşallah sonra yenir. Hadi bay bay.
İnşallah. Kızlar az önce çok e, böyle espritüel şeyler, olaylar, anlar yaşandı bizim evde. Ben tam Kur'an dersimi vermek için hocamı aradım. O sırada kapı çalıyor. Erkek kardeşim geldi sandık. Sonra annem, annem geldi bana diyor ki sana kimlik çikolata yolladım. Ondan sonra anneannem geldi elinde bu kocaman paketi, biz birazcık yedik tabii ki. Üzerinde bayramınız, bayramımız mübarek olsun yazıyor. Ondan sonra yani düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum kimden gelebilir bana diye. Sonra hemen açayım göstereyim. Açamıyorum. Gerçekten hiç beklemiyordum ve beni çok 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 şaşırttılar. Çok teşekkür ederim. Trend Direy ailesi olarak bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Betül Temizoğlu. Ee, biz bugün aslında telefonda konuştuk, bayramlaştık. Ya çok ince düşünüyorlar. Hasta olduğumda, doğum günüm olduğunda bir bayramı hiçbirini es geçmiyorlar. Trend Direy ailesiyle biliyorsunuz ki koltuklarımızı yıkattık biz. Ee, gerçekten ailesiyle diyorum çünkü e, bir aile oluyorsunuz. Çok samimi, çok içten ve hani bu işi sadece ticari manada değil, severek, hani müşterilerini aile gibi görerek o şekilde yaptıkları için bir şirketten ziyade benim için bir aile oldular. Hani bir işbirliğinden ziyade bir aile gibi olduk. E, Betül'le inşallah da e, yüzle tanışmak da nasip olur. Buradan kendisine bol bol sevgilerimi iletiyorum. Biz normalde boyadan sonra da biliyorsunuz ki koltukları falan yıkatacaktık. Ee, bizim takvimimizle onların takvimi uyuşmadı. İnşallah döndüğümüzde dedik zaten düğüne yakında bu şey yıkansa olur. Ee, koltuklarımızı yıkattığımız firma. Ben sosyal medya adresini, Instagram'larını sabitleyeceğim. İstanbul içinde her yere e, şey sağlıyorlar. Arkadaşlar hani bir Hatice Ebrar tavsiyesi, bu kadar tavsiye ettiysem vardır bir bildiğim. Mutlaka sayfalarına girin. Bahar temizliklerinizi, bayram veya yaz temizliklerinizi Trend Direy ailesiyle yapın diyorum ve ben buradaki tatlılıklarımı yiyorum. Bir çay olayı da iyiydi. Evet arkadaşlar, marketler açık demeyi videoda unuttum, fark ettim. Şimdi videoyu montajlıyordum. Kapanış konuşmasını çekeyim dedim. Ee, ya market, marketlerin açık olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Birkaç bir şey söyleyip videonun kapanışını, kapanışını öyle yapmak istedim. Öncelikle bundan daha güzel bayramlarımız olduğu kesin. <laughs> Bundan daha güzel bayram videoları çektiğimde kesin. Ama hani şey böyle, böyle bayram havası yaşamadık ya, hani gelip gidenimiz olmadı. Bir Ali'nin arkadaşları geldi kapıya. Ali'nin kolunu görmek için. E, kolunda kırık vardı dedim ya. Abla iyi bayramlar dedi çocuklar ve ya onları böyle kapıda görünce gerçekten <laughs> çok mutlu oldum. Hani e, De- diyorlar ki abla şeker alacağız falan böyle. Dedim ki harçlık isteyen harçlık da vereyim yani. Bilmem böyle bir an sanki yıllar öncesine götürdü. İyi bayramlar deyip böyle kapını çalıp iyi bayramlar denilip böyle şeker istenmesi gibi. Rabbim e, birbirimizden ayrı geçirdiğimiz son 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 bayram etsin inşallah. Hep böyle birlik beraber içinde kucak kucağa sarmaş dolaş. Bol el öpmeyle harçlıklı, şekerli, çikolatalı, baklavalı, börekli, keşkekli, keşkek ben çok severim. Bir de Ece çikolata çok severim. Bayramların, e, bayramın özetidir bende keşkek ve Ece çikolata mesela. Baklavayla pek aram yok. Aramam. Hatta olmasa <laughs> hiç aklıma bile gelmez. Çok nadir böyle ağzıma atarım. O da ya nişanlım çok e, ısrar etmiştir çok güzel tadına bak diye, ya annem. İkisi de seviyorlar çünkü. Yani Can da sevmiyorum diyor ama bence seviyor. Sevmiyorum diyor ama hep, hep yiyor mesela. Hani nasıl sevmiyorsun <laughs> mesela? Neyse. Ee, bizi böyle buruk bayram geçirmemize sebep olan tek şey birlik ve beraberlik içerisinde olamamamız değil. Hani çünkü evet sevdiklerimize uzaktayız ama sevdiklerimiz iyi. Sağlığı yerinde, hali vakti yerinde, bir sıkıntıları yok. Herkes yuvasında, evinde. En azından bir zulmün altında değil. Ee, ama biliyorsunuz ki dünyanın birçok yerinde, özellikle Mescid-i Aksa'da zulüm altında bayramı geçiren Müslüman kardeşlerimiz var. Ee, ve onun gibi daha birçok yerde var. Ee, sadece sosyal medyaya yeterince yansımıyor, yansıtmıyorlar. Bir takım şeyler. E, dualarımız hep bu yöndeydi gerçekten. E, hatta birisi şey yazmış ya. E, hani nerede senin Müslümanlığın? Gidip e, şimdi git Kudüs'e e, şeyini göster diye. Ne? Git Kudüs'e ve savaş gibisinden bir yorum atmış. Gidemiyoruz ki. <laughs> Havaalanları sizce açık mı? Hani böyle illaki rencide etmek için yorum atan arkadaşlara buradan söylüyorum. Ee, biz dualarımızla onlarla beraber oluyoruz. Elimizden sadece bu geliyor. Ve Rabbimize elimizden daha fazlası gelmesi için de dua ediyoruz. Ve bütün bunlara gerek kalmadan Aksa'nın ve bütün Müslüman aleminin, benim aklıma geldi biliyor musun? Vallahi aklıma geldi.
Ya niye gülüyorsun? Az değil, on üç rekat. on üç rekat. Lö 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 lö. Az önce e, Perşembe bu akşam televizyonda şeye bakıyorduk. Anneannemin
Deden girdi bizim beynimize. Biz niye bu ezanı duymadık?
Çukurova dizisine bakıyor hem. Sonra reklama girdi. Sanki reklama girmedi. İftar vakti gibi ezan okundu. Anneannem dedi ki hadi namaz kılalım. Ben namazı bitirdim, video çekiyorum. Bak tam dört dakikadır video çekiyorum. dört dakika erken kılmışız. Anneannem selam verirken ezan okundu. Selamünaleyküm böyle oldu. Bir daha kılacık. Dedem duysa çok dalga geçer bizimle.
Farzdan bitirip.
Hmm. Ee, dediğim gibi dualarımızda kardeşlerimiz bunların hiçbirine gerek kalmadan bütün Müslüman aleminin özgürlüğüne kavuştuğunu görebilmeyi Mevlam bize nasip etsin inşallah. Ümmeti Muhammed'e. Ee, yani gönlümüz bu yüzden de buruk. Hani bunu e, çok gerçekten söylüyorum. Beni Instagram'dan takip Beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Sosyal medyada, Instagram'da ne kadar bangır bangır e, bunun vurgusunu yapmaya çalıştığımı. İşte mesela birisi var, e, isim olarak bilmiyorum, çok sayfa takip ediyorum. Kudüs'te Aksa ile ilgili çok paylaşımlar yapıyorlar ve sayfaları kapatılıyor, sürekli spam yeniyor falan. Sırf onların sayfası spam yemesine sürekli sayfalar paylaşıyorum. Çünkü o kişiler Allah rızası için, hani biz e, zulmü engelleyemiyorsanız bunu en azından duyurmakla e, yükümlüsünüz olduğu için e, bu işi yapıyorlar ve hani ben de onlara destek oluyorum, ben de paylaşıyorum. Hatta e, bir iki görüntü gördüm ve gerçekten de tüylerim diken diken oldu. Böyle bir iman, böyle bir güç, kuvvet yok. Rabbim o iman gücünü bizlere de nasip etsin inşallah. E, hepinizin bayramını kutluyorum. Başta dini ve vatanı için toprağa düşmüş şehit yakınlarının, şehit ailelerinin, e, gazilerimizin, sonra e, yetimlerimizin, yani o kadar çok söylenecek şey var ama cümlelerimi bir araya getirip toparlayamıyorum. Hepimizin bayramı mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Rabbim çok daha güzel bayramlara, kansız, dövüşsüz, zulümsüz, hastalıksız, virüssüz, pandemisiz e, bayramlara kavuştursun bizi inşallah. Gördüğümüz en son kötü bu bayram olsun. Bundan sonraki bayramları hep güzelliklerle yad edelim. Eski bayramları aratmayacak güzellikte bayramlar görelim. E, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi kucak dolusu sarıyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.